Evet sevgili takipçilerim, bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün e, bizim Isparta'mızın Kirazlıdere ter- seyir tepesindeyiz. Şuradan başlatayım ben size. Kirazlıdere sosyal tesislerinin önünde belediyemizin yapmış olduğu yirmi beş metre yüksekliğindeki cam seyir terasındayız. Şöyle aşağıya göstereyim ben size, yirmi beş metre yükseklikte ama Türkiye'nin en geniş, en büyük kapasiteye sahip cam seyir terası olduğu söyleniyor.
Karşıya bak gel. Karşıya bak, etrafın manzarasına bak. Yere bak.
Gelsin ya, çocuk da bir görsün.
Her taraf süper görünüyor.
Evet, şu şekilde girişi. Giriş şu an e, Kirazlıdere'nin restoran kısmından giriyorsunuz. E, küçük amfiteyatronun önünden e, bir koridor şeklinde uzantısıyla bu noktaya geliyoruz. Buradan şöyle Gökçay tarafına doğru göstereyim ben size şehir manzarasını. Sevgili arkadaşlar, şu an aşağıyı göstermiyorum. Yukarıdan bir ilk önce çekim yapacağım. Şöyle büsbütün bir alanını göstereyim size. Size daha sonra aşağıyı da göstereceğim. Ben, ben de şahsen biraz şu an e, korktum ama bir saniye şöyle aşağıyı gösteriyorum. Şu an aşağısı yirmi beş metre derinlik var. Evet, bir de aşağıdan gidelim. Ben şu an size aşağıyı gösteriyorum. Emin olun, e, <laughs> biraz içim çekilerek çekiyorum bu videoyu ama korkarak e, çok yukarıya aşağıya bakmazsak korkmayacağım. Ama korkmuyorum ya, o kadar da değil. Sibel'cim bir el salla.
Bakmayınca iyi.
Bakma, yere bakma. Evet. Şanlı Türk bayrağımız şu an buradan aşağıya sarkıyor. yirmi dokuz Ekim etkinlikleri dolayısıyla Türk bayrağı asmış belediyemiz bayağı yüksekte. Korkuyorum telefonumu düşürürüm diye dışarıya çıkartamıyorum telefonumu. Evet, buradan tam ucundayız şu an seyir terasının, cam terasın. Buradan Isparta'yı büsbütün gösterebilirim ben size. Gökçay'ın mini göleti görülüyor şu an karşımda tam. Şimdi öbür tarafa da geçerekten o tarafı da göstereceğim. Burası Kirazlıdere'nin giriş tarafı. Ee, uçak olan kısım biraz daha aşağıda, orası gözükmüyor. Uçağımız gözükmüyor.
Yeri biraz daha göstereyim mi arkadaşlar size? Çok yüksek. Tonlarca çelik kullanmışlar. Ee, gerçekten çok kaliteli mühendislerin ve e, bayağı yoğun bir mühendisin çalıştığı söyleniyor. O şekilde bayrak da aşağıdan sallanıyor. Ben şu an size zemini gösteriyorum. Ve zeminden tam bayrağın asıldığı yer şöyle. Bu tarafa, evet, şu an benim e, solumda, ekranın solundaki kısmı gösteriyorum. Buradan şurası karşıda görünen yüksek uzun bina Etnografya Müzesi, Halı Kilim Müzesi. Buradan böyle Dere Mahallesi, Bezirgan Şelalesi'ne giden yol var ve karşı taraf Dere Mahallesi. Bu tarafta çok şehirleşmenin olmadığı böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, güvenlikler uyarı yapıyor. Seyredenler, bakanlar çıksın diyorlar. İnanın daha kendim de çok detaylı bakamadım. Evet, burası Isparta Kirazlıdere Cam Seyir Terası. yirmi beş metre yükseklikte, Türkiye'nin en geniş seyir terası, cam seyir terası olduğu söyleniyor. Belediye başkanımıza bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Videomu sonlandırıyorum. Ben fotoğraf çekilmek istiyorum biraz daha. Teşekkürler. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hoşça kalın arkadaşlar.
İstediği kadar yazsınlar, vermezler.